Yani bu sistemin şu anda kendi geldiği bir nokta. Bunun da bir komplo gibi önerilmesi çok mantıklı değil. Başka türlü bir mücadelenin içindeyiz. Çünkü ortada aslında şeffaf bir durum var, apaçık bir durum var. Ve komplo dediğimiz zaman aslında mücadele edilemez hale de getiriyorsunuz olayı. Çünkü burada bizim dahil olduğumuz, her gün oy verdiğimiz, bir anlamda desteklediğimiz, siyasetçileri bu işi değiştirsin diye seçtiğimiz vesaire bir sistemden bahsediyoruz ve sistemin kendi niteliğinden bahsediyoruz. O yüzden de sistemin apaçık niteliği olan şeylerin komplolaştırılması da ayrı bir tehlike olarak gözüküyor. Çünkü o zaman o sistemle uğraşılmaz hale getiriyorsunuz kendi kafanızda. Daha ataerkil yapılarda da benzeri durumlar belki var ama onlara da komplo demek belki doğru değil. Mesela bütün bu ataerkil sistemlerde hep hizipler vardır ve bu hizipler arası mücadeleler var. Bunların birbirlerine karşı uyguladıkları taktikler var, stratejiler var vesaire. Bunlar da yarı şeffaf durumlar, bilgi edinilmesi o kadar da zor olmayan durumlar ve dolayısıyla da gene klasik anlamda komplo demektense düzenin, sistemin parçası olarak, doğal parçası olarak alınıp o sistemin eleştirisi üzerine gidilmesi gereken durumlar. Ama otoriter sistemlere doğru kaydığımızda gerçekten de bir komplo alanına doğru yaklaşıyoruz. Yani karar sistematiğinin sıradan insanlar tarafından hiçbir şekilde etkilenmediği ve bilinmediği bir sistemden bahsediyoruz burada. Karanlık bir alandan bahsediyoruz karar mekanizması dediğimiz zaman. Birden fazla güçlü aktörün olduğu bir sistem, dışarıya mümkün olduğu kadar az bilginin yansıdığı, dışarıdan nüfuz edilmenin mümkün olmadığı bir sistem. İşte Sovyetleri düşündüğümüz zaman bunun belki de uç noktalarından birini görmek mümkün. Ve o yüzden de bir teoriye ihtiyacımız olan bir durum. Komplo teorisi denmesinin belki de mantığı şu, bunun sadece bir teori olması değil, sadece bir teori olması. Yani sınanamaması, pratikte bir yansımasının olmaması ve bizim ancak varsayımlar üzerinden o karar mekanizması hakkında bir takım fikirlere sahip olabilmemiz hali. Şimdi böyle bir durumun İnsanlarda bir komplo teorisi üretme isteği, dürtüsü yaratması şaşırtıcı değil. Yani otoriter sistemlere gittiğimiz zaman insanlar doğal olarak bir anlamda kendilerini ruhen tatmin etmek için, hala o toplumda kendilerini bir vatandaş olarak taşıyabilmek için bu tür komplo teorilerine ihtiyaç gösterebiliyorlar. Ama bu ilginç bir şekilde sistemi daha da güçlendiriyor. Çünkü komplo teorisi bir şunu yapıyor. Var olan o güçlü aktörü gerçekten güçlü bir aktör olarak yeniden kafamızda üretiyor, onun gücünü konsolide ediyor. O güçlü aktör bunu becerebilir, bunu yapabilir, o kadar güçlüdür demiş oluyoruz bir kere daha o komplo teorisini üreterek. İkinci olarak çok edilgen bir toplumsal yapı ortaya çıkartıyor. Toplum sadece bu komplo teorisiyle tatmin olduğu ölçüde kenara çekilmeye, beklemeye, kendisine söyleneni kabullenmeye çok daha razı, kendi pasifliğini içselleştirmeye çok daha razı hale geliyor. Bu durum komplo teorilerine muhtaç bir toplumsal yapı üretiyor. O toplumsal yapı artık sadece komplo teorileri üzerinden herhangi bir şeyi açıklayabilir hale geliyor. Tüm toplumun apolitik olduğu, siyasetin sadece kapalı kapılar ardında belirli güçlü öznelere hasredilmiş olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Ve bu tür dünyada bu kopuş halini doldurmak üzere özel bir aydın kategorisi çıkıyor. Bunlar komplo üretebilen, komplo ihtisasına sahip olan insanlar. Ve dolayısıyla bir komplocu dil ortaya çıkıyor ve o sistem biraz da bu sayede ayakta kalıyor. Çare ne diye birkaç şey söyleyerek bitirelim. Çare tabii ki bu olayların deşifre edilmesi durumudur. Eğer dediğim gibi otoriter bir fazlasıyla otoriter bir sistemde değilseniz o şeffaflık alanını olabildiğince açmak, vurgulamak, yaymak vesaire bir çaba söz konusudur. Burada tabii medyanın çok kritik bir önemi var ve akademi camianın. Onlar bu yeni aydın tipolojisini üretiyorlar veya onlar bu işlere daha fazla itiraz ediyorlar.
Ama daha pratiğe inersek iki şey söylenebilir. Bir tanesi herhangi bir önermeyi sınanabilir hale getirmek. Bunun için de belki onu öngörüye zorlamak. Yani eğer Batı Türkiye'yi bölmek istiyor lafına dönersek, eğer o ise komplo, peki o zaman şu anda Obama seçildiğine göre ya da başka bir şey, şu anda nasıl bir öngörüye sahipsin, ne bekliyorsun diye sormak ve dolayısıyla bir biçimde sınanabilir hale getirmek. Ve ikinci olarak da niyetten hareketle eyleme bakmak değil, eylemlerden hareketle niyeti anlamaya çalışmak. Burada da şöyle bir ayrım yapmakta yarar var. İki türlü niyet söz konusu ve bu çok fazla irdelenmediği zaman da komplocu teorinin, komplo teorilerinin içinde var olan niyet anlayışına çok yakınlaşabiliriz. Onun için onu vurgulayarak bitireyim. Bir tanesi bir niyet, o kişinin bizatihi kendisi olması halinden, bir anlamda karakterinden, özünden kaynaklanan niyet. Dolayısıyla ontolojik bir niyet. İkincisi ise, söylemesi öyle mümkünse bilemiyorum ama epistemolojik bir niyet. Yani o kişinin, öznenin ilişki içinde ötekini etkileyerek ötekindeki yarattığı algıyla beraber ürettiği niyet. Ve bu ikincisi bilimsel araştırmaya ve anlamaya uygun olan niyettir. Yani davranışlardan hareketle çıkan niyet, karakterden hareketle çıkan niyet değil. Burada bitireyim. Soru cevaplara geçelim. 40 dakika olmuş. <clears throat> Biliyorsun, her şeyi konuşabiliriz çünkü her şey komplodur aslında. Onun için yani rahat... <laughs> Ne kaldı aklınızda bakayım anlattıklarımdan? <laughs> Burada sürpriz olay çıkarın kağıtları demektir aslında. <laughs> Yani bütün komplolara karşı değiliz. Komplo, şöyle söyleyeyim ben, komplolara karşıyız. Çünkü komplo dediğin şey aslında toplumla paylaşılarak alınması gereken bir kararın onunla paylaşılmadan alınması, bir yere hapsedilmesi ve orada niye alındığı belli olmadan alınması hali.
Komplo teorilerine de karşıyız diyeceğim. Çünkü herhangi bir şeyin anlaşılması için komplo teorisine ihtiyacınız yok. Ama komplo teorisine muhtaç olan, onun peşinden giden kitleleri de anlamamız gerekiyor. Ve onların dolayısıyla başka bir şey yapmasını istiyorsak, o başka bir şeyi de sunmamız gerekiyor. O eğer sunulmuyorsa, sunulmadığı ölçüde sıradan insanların birçok alanda komplovari bir kayma göstermeleri çok anlaşılır bir durum. Birinci, yani söylemek istediğim şey bu. İkincisinde dediğin doğru tabii. Algıların yönetilmesi son derece önemli bir olay. Yani şu anda yönetim, yığınların yönetimi açısından çok kritik bir şey. Özellikle birçok yerde, Batı'da bile, şu anda Avrupa'da bile bunu görüyoruz. Yani parlamenter sistemin tamamen bir algı yönetimine doğru kayma durumu var. Bu ne zaman ortaya çıkıyor?